Hepinize günaydın, tünaydın ve iyi akşamlar. Yeni bir PUBG videosuna hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Benim gördüğünüz üzere keyfim gayet yerinde. Efendim geçtiğimiz birkaç gün öncesine kadar yeni nihai oyunumuz da geldi. Hatta siz bu videoyu izliyorken muhtemelen hepiniz almış çoktan kullanıyorsunuzdur bile. Aslında çok çok yakında oyuna çok güzel bir işbirliği gelecek. Onun için de acaba UC'lerimi saklasam mı diye düşündüm ama birazcık da dayanamadım. O da şundan dolayı ben her silahtan bir tane yükseltilebilir güzel bir silah ayırmak istiyorum kendime. Şimdi bu kadar güzel de bir vektör gelince de ben de biraz karşı koyamadım ve o yüzden almak istedim. O yüzden o vektörü alacağız ve onunla birlikte aslında geri dönen nihailere de şöyle bir göz attım. Benim hayatımda aldığım ilk nihai ve ilk yükseltilebilir silahım olan AKM deseni geldi. O yüzden onlar benim zaten şu anda hali hazırda elimde olduğu için onları almayacağız. Aslında ben bu yeni nihaiyi de fena bulmadım. Tabii ki çıkarsa kullanırız, çıkmazsa da zorlamam. Evet, hemen ekranımı sizlere de veriyorum. Hızlı bir şekilde açılımımıza artık başlayalım. Evet, hemen oyunumuza geçiş yaptık. Burada zaten hepinizin görmüş olduğunu düşündüğüm bir videosu var setimizin. Videoyu hemen atladım. Şimdi elimizdeki 30 UC'yi hızlı bir şekilde önce harcayalım. Şöyle bir tane 10 UC'ye vuruyorum ve bomba çıktı. Çok iyi. Bayağı iyi. Güzel bir başlangıç oldu. O kadar yeni açıyorum ki bombayı bile yüklemeyi unutmuşum arkadaşlar. Diğer 10 UC'mi de hızlı bir şekilde vuruyorum. Tamamdır, gayet güzel boya attı. Şimdi UC'lerimi yüklemeden önce şurada avantaj takası kısmından hemen hızlı bir şekilde kuponlarımı alıyorum. Buradan önce bu kuponları alıyoruz. Elimizdeki UC'leri bitirelim. Yenisini zaten yükleyeceğiz. Hemen şu 50 UC'li kuponlarımdan bir tane daha kullandım. Bir tane küçük parçalardan attı. Sıkıntı yok. Bir tane daha kupon vuruyorum. Onda da yine küçük parçalardan attı. O zaman artık UC'lerimizi yüklemeye başlayalım. Hesap.com.tr'den hemen hızlı bir şekilde UC'lerimi alıyorum. Ben hemen UC'leri hallederken sana çok önemli bir şey hatırlatmayı unuttum. Bizi izleyenlerin gerçekten çok büyük bir kısmı abone değil arkadaşlar. Mutlaka gerçekten bu tarz içeriklerin de devamı gelebilmesi için mutlaka kanala abone olmayı, abone olduktan sonra yanda çıkan o bildirim çanına da mutlaka tıklayarak bildirimleri tümüne çekmeyi de unutmayın. Ayrıca yine bu kanalın da gelişiminde çok önemli bir katkısı olan beğeni butonuna da basmayı unutma lütfen. Evet, hesabımızda 700 UC'miz var. Şimdi bu 50 UC'li kuponlarımızı tekrar kullanıyoruz. Çok iyi. Yine küçük parçalardan attı. Şöyle bir gir çık yapıyorum hızlı bir şekilde. Etkinlik dükkanında kuponlarım yok. O yüzden avantaj takası kısmından hızlı bir şekilde şimdi buradan kuponları alıyorum. Şöyle hemen hepsini hızlı bir şekilde hallettim zaten. Tamamdır. Nihayemize geri döndük. Şimdi 40 UC'li kuponlarımızdan devam ediyoruz. Yine arkasından bir tekli daha vuruyorum. Silahın herhangi bir saçma sapan bir parçası çıktı. Çok lazım değildi. Şöyle hemen geçti, bir tane daha vurdum. Küçük parça çıkıyor. Devam edelim. 30 UC'ye bir tane daha. Oo, çok iyi. Bu bayağı iyi oldu arkadaşlar. Zaten vektör için yükseltmelik malzeme lazımdı. Hemen hızlı bir şekilde devam ediyorum. Bana küçük parça atıp atıp duruyor sürekli. Bu arada az önce UC yüklerken yanlışlıkla kaydı durdurduğum için bir tane parça çıkardım ve bunu göstermeyi unuttum. Şöyle hızlı bir şekilde teklerden devam ediyorum arkadaşlar. Bu kuponları hızlı bir şekilde bitirelim bir an önce. Gördüğünüz gibi hiç gerekli bir şey çıkmıyor sağ olsunlar. Allah razı olsun gerçekten. PUBG.
Var ya deli diyorsun beni ya. Hemen şu kuponlara bakıyorum. Son bir tane kuponumuz kalmış bu arada. Hemen şuradan harika iade fırsatlarını da almayı unutmayalım. Hemen şu aldığımız amblem parçacığı paketini de açıyoruz. Yine zaten doğru düzgün bir şey verse şaşarım. Şöyle hemen son kuponumu da hızlı bir şekilde harcadım. Şimdi arkadaşlar elimde de bu arada G paralar çok birikmiş. İki tane şöyle küçük modifikasyon alacağım. Envanterimizdeki şu anda malzeme miktarı da zaten 4 tane. Şunu da hızlı bir şekilde birleştiriyorum ve 5 yapıyoruz. Bu arada vektör şu anda indirimde olduğu için hem özel eleme efektini hem de gelişmiş sureti de açabiliyoruz. Biraz şansımızı zorlarsak belki ölüm duyurusuna kadar yükseltebiliriz. En azından silahları ya ölüm duyurusuna kadar ya da vurma efektine kadar yükseltmemiz gerektiğini düşünüyorum. Elimizde 360 UC kaldı. Çok küçük bir ekleme daha yapacağım. Hemen bir tane onlu vuralım. Evet, UC'miz şu anda 700 oldu. Bir tane onlu hızlı bir şekilde vuracağız arkadaşlar. Direkt şöyle 540 UC vuruyoruz. Oy, güzel güzel. Bize zaten şöyle küçük modifikasyonlar lazımdı. Süper oldu bu. Hemen yandaki şu modifikasyonu da aldım. Bu arada satın alma iadesine de iki tane destansı amblem parçacığı geldi. Hemen bunları da aldım. Şuradan da harika iade fırsatından malzeme parçacıklarını da açtım. 3 çıktı. Gayet güzel. Yoktan yere 6 küçük parçamız şu an zaten tekrardan birikti. Bu arada Cyber Week'te de şu PES Check'teki şeyleri de hemen hızlı bir şekilde alacağım. Oy, 4 tane siber hafta kuponu verdi. Güzel oldu bu 60 UC'lik kuponlar. Burada kullanılıyor mu? Kullanılıyor. Hemen şu yan setleri de hızlı bir şekilde alıyoruz. Allah'ım şu küçük modifikasyondan birkaç tane daha fazla ver. 2 attı. İyi iyi, güzel güzel, gayet iyi. Destansı amblem parçacığı. Oha, 30 tane verdi. Lan resmen bize bir tane amblem verdi şu anda. Burası baya baya tatlı oldu bizim için de. Envanterden hemen şu amblem parçacıklarını birleştiriyorum. Bu şekilde bir tane daha amblem elde ettik ve total 6 tane amblemimiz oldu. Hedefim bu arada burada görmüş olduğunuz altın ihtişam setini almak. Belki fazladan malzememiz olursa bir de maskesini de alırız. Aslında şu yırtıcı şahin setini de beğeniyorum. Emoji yüzünden de almak istiyorum ama altın ihtişam setini daha çok beğendim ben. Bu kararım yüzünden bana kızacağınızı çok iyi biliyorum. Merak etmeyin. Bu arada biz konuşurken hemen arkada bir UC takviyesi yaptım. Ben bu onludan ümitliyim lan. Hadi lan. Benim gözümü kara çıkarma be. İyi iyi, fena değil. O ne oğlum? Tamam, bir tane molotof verdi. Onun dışında ufak tefek böyle yan parçalardan verdi. Bu arada her bir şey yaptığımızda bir tane iade fırsatlarından bir şeyler geliyor. Şunu da hemen açalım. Yine buradan da 4 tane küçük modifikasyon. Oğlum bayağı iyi atıyor la. Şimdiden bir tane daha zaten tekrardan doldurabilmişiz. 6 tane şu anda modifikasyonumuz oldu. Tamam, biz bugün vektörü 4'e kadar çıkarız arkadaşlar. Çok rahat çıkartırız. Evet, baktım bu tek tek olmayacak. Hemen 1800 UC'ye hızlı bir şekilde yükledim arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden tekrardan devam etmeden önce şuradan satın alma iadesinden de 1500 UC'mi alıyorum. Şu anda total 3375 UC'miz oldu. Şöyle onlumu hemen hızlı bir şekilde tekrardan vuruyorum. Bir tane daha küçük modifikasyon attı ama bize böyle büyük parça lazım. Bunlar işimizi görmez. Bir onlu daha derken o ne oğlum, hiçbir şey vermiyor. Bu ne ya? Tamam, hiç soğutmadan bir onlu daha yapıştırıyorum.
Molotof verdi. Lan molotof değil, bir vektör, bir nihai bir şey ver ya. Şöyle yandaki süsünü de alalım. Hemen şöyle bir tane daha onlu vuruyorum. 530 UC. Bir tane parça sonunda verebilir. Şans zaten 90'daydı. Zaten her türlü verecekti yani. Şu anda 44 küçük parçamız, 2 tane de büyük parçamız var. Bir tane daha onlu hızlı bir şekilde yapıştırıyorum. Bir küçük modifikasyon daha verdi. Bayağı modifikasyon veriyor ya. Zaten son onlumuz bu da. Hemen şu son onluyu da vuruyorum. Bir tane daha büyük parça verdi. Çok iyi, çok iyi. Süper oldu bu. Bir tane daha ekstra bir parçamız daha oldu elimizde. 56 küçük parça, 3 tane de büyük parçamız var. Bu arada UC harcayınca şu Cyber Week'te de burada kutuları alabiliyorsunuz. Bunları da açabiliyorsunuz. Bir tane destansı amblem çıktı. Bu bayağı işimizi görecek. Ben şu Cyber Week'e gelmişken altın ihtişam setini de buradan almayı düşünüyorum. Umarım güzel bir karar veriyorumdur. Hanemize hayırlısı, uğurlusu olsun. Yaşasın. Süper oldu bu. Hatta elimizde iki parça daha vardı. Ben set olsun istiyorum. Şu maskeyi de alacağım. Zaten destansı kasıyoruz. O yüzden bizim için bunlar çok önemli. Kalan 345 UC'mi de şöyle tekli vurarak devam ettireceğim. Şöyle yine küçük parça atıyor. Aslında bir büyük parça daha atarsa çok güzel olacak burada. Boya atıyor. Oğlum boya atma lan. Atma oğlum, yapma lan. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Buradan hemen bir tane büyük apolet parçası alıyorum. 4 tane büyük parçamız, 10 tane de küçük parçamız var. Tabii gönül isterdi bir set atsın. Sette şöyle bir kombine kullanalım. Ama bu zamana kadar da PUBG'den çok fazla 10 UC nihai aldığım için artık ya bir şey de diyemiyorum. Evet, ben daha fazla lafı uzatmadan buradan vektörümü alıyorum arkadaşlar. Evet, vektörümüz de hanemize hayırlısı uğurlusu olsun. Ulan şu sarı ekrana atmak çok mu zordu be? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen silahımızı alalım. Hızlı bir şekilde kuşanalım hatta. Yalnız elle harbi çok tatlı gözüküyor. Şimdi biz zaten bombası, molotofunu, her şeyini çıkarttık. Patlama efekti bu arada şeker bence, tatlı. Şimdi buradan hemen özel eleme efektini yükseltiyorum. Buradan hızlı bir şekilde gelişmiş suretine de yükselttik. Oğlum bu ölüm duyurusuna da yetiyor. Bas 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 bas, bunu da bas. Süper oldu. Ölüm duyurusunu aldık. Evet, 4 levellik vektörümüz hayırlısı olsun. Normalde bu ölüm duyurusu da 4 istemiyor muydu arkadaşlar ya? Herhalde yeni geldi diye indirimde diye düşünüyorum. Bunu özel şöyle mavili bir tane de kombin oluşturacağım. Evet, bence kombinimiz gayet tatlı oldu. Şimdi hızlı bir şekilde bir de oyunda da göreceğiz. Taban 5'inde oynayacak kimsem olmadığı için şu an otomatik eşleşmeden rastgele girdim. Bu arada bilmeyenleriniz için aktif olarak TikTok'tan yayın açarken de bu arada rank kasıyoruz. Tabii onlara da gelmek isterseniz de aşağı linkini bırakacağım. Açıklama kısmından gelebilirsiniz. Atlarken bu arada ana kanal hakkında da size son gelişmelerden bahsedeyim. En son banımın ocağın sonunda açılacağını söylediler. O zamana kadar oradan yayın açar mıyım pek emin değilim ama en azından yan kanalda yayında olacağım. Oraya da gelebilirsiniz. Evet, hemen modumuza şöyle atlıyoruz. Oğlum bir tane silah ver bana çabuk çabuk çabuk. Aha vektör, aha. Şurada bir tane adam sesi duydum. Hemen yat lan aşağı. Heh. Yat oğlum aşağı, süper. Tamam. Oğlum ölüm duyurusu ne güzel duruyor lan öyle. Çok iyi oldu. Şöyle iki tane adam aldık. Hızlı bir şekilde UMP'mi alıyorum. İçeride adam var. Aha.
Şu vektör oğlum ya, pompalını tüküreyim senin ya. Geçen bir yayında iki büklüm durma valla boyun düzleşmesi falan olur dedi. Bir ödüm koptu zaten, biraz dikelelim arkadaşlar. PUBG yüzünden boynumuzdan belimizden olmayalım be. Evet, tekrardan moda atladım. Şurada adamlar varmış, hemen şöyle hızlıca gidiyorum. Adam AFK duruyor lan. İçeride de bir tane var. Oğlum nereye kayboldun lan? Dışarıda zannettim adamı bir anda. Nerede bu? Neyse şimdi bu adam vuracak diye de bir yere gidemiyorum ya. Ay hayır. Ay lan parmağım takıldı. Lan parmağım takıldı. Allah seni kahır eylemesin ya. Of. Adamı şimdi biz tekrar kaldırmasını bekleyeceğiz maalesef. Tamam kaldırdı. Ben tekrardan kaşıntılı gibi aynı moda tekrar atladım arkadaşlar. Tüm oyunum zaten bu modda geçti neredeyse. Şimdi şuradan bir tane canlandırma kartı çekip ondan sonra tekrardan gideceğiz biz de. Zaten şu an modda sadece biz varız. İnşallah canlanma kartı kalmıştır. Yalnız tabletle oynaması gerçekten acayip keyifli arkadaşlar ya. Hemen şöyle bakıyorum. Canlandırma kartı. Lan canlandırma kartı kalmamış. Lan her şeyi silip süpürmüş adamlar ya. Of, alan da geldi. Hemen şuraya da bakalım, ondan sonra gidelim bir an önce. Tamamdır. Hemen loot'umu yaptım. Buradan çıkıyorum. O alandan çıkması çok uzun sürecek ya. Aha bir tane bot var. Şöyle hemen bir saniye. Tamam. Yoktan yere bir tane kilimizi de almış olduk. Bu arada videoyu sabahın 6.30'unda çektiğim için arkadaşlar şu anda biraz sessiz konuşuyorum. Neredeyse var ya tüm haritayı gezdim ya. Yarım saattir Erangel'ın her yerini turladım arkadaşlar. Şurada bir tane adam gördüm de Allah senin belanı vermesin. Pustuğu yere bak. Allah'ım ya sabır, yarım saattir bunun için bekliyorum ben ya. Neyse canlandırma kartımız vardı. Hızlı bir şekilde tekrar arkadaşımızın yanına atlayalım. Doğunuz olmadan neden rank kasılmaz temalı video, yemin ederim ya. Doğru düzgün bir gameplay gelecek, merak etmeyin. Özellikle yayın kesitlerinden şöyle bir tane gameplay zaten size atacağım mutlaka. Hem nasıl bir klasmanda oynuyoruz, neler yapıyoruz sizler de görmüş olursunuz burada da. Şuradan da hemen tekrar arkadaşımın yanına geç. O ses var burada. Ses var. Ay Allah belanı Allah'ım ya. Ya kızım senin neyine, sen niye tek başına geziyorsun oralarda ya? Maalesef gerçekten biraz haddinden fazla kısa bir gameplay oldu. Ama bir sonraki videoda bunu telafi edelim. Nasıl bu kadar hızlı rank kasıyorum, böyle bir yayında neler yapıyoruz, gameplay tarzı bir videoda gelecek mutlaka. Onun için tekrardan kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve mutlaka da videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Umarım sizler için de güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.